Herkese merhaba dostlar. iOS on altı nokta altı nokta bir yazılım güncellemesi yayınlandı. Bu yazılım güncelleme halka açık bir şekilde ayarlar, genel ve yazılım güncellemeyi kontrol ederek indirebilirsiniz. üç haneli yazılım güncelleme geldiğinde ise pek fazla büyük özellik beklemememiz gerekiyor. Çünkü üç haneli rakamlı olan güncellemelerde genellikle önemli güvenlik güncellemeleri ve tabii ki de önemli hataları düzeltmek için Apple bu güncellemeleri yayınlanıyor. Biz hepimiz iOS on yedi yazılım güncellemesine odaklanırken Apple tabii ki de iOS on altıdan iOS on yedi yazılım güncellemesine pürüzsüz ve tabii ki de sorun çıkartmadan iOS on yediye geçiş sağlanması için hemen hemen iOS on yedi yazılım güncellemesinin altyapısını da hazırladıklarını söyleyebiliriz. Ben bu yazılım güncellemeyi yükledim. Gerekli olan testleri gerçekleştirdim. Gelin birlikte bakalım bu yazılım güncellemede hangi sorunlar giderilmiş. Yazılım güncelleme boyutuna baktığımızda ise iki yüz kırk sekiz megabaytlık bir boyutta geldi. Bu güncelleme sizde biraz daha fazla da olabilir, biraz daha düşük de olabilir. Güncelleme yapım numarasına baktığımızda ise yirmi G seksen bir olarak güncellenmiş ve bu güncelleme önemli güvenlik düzeltmeleri sunar ve tabii ki de tüm kullanıcılarda önerilir. Yani güncelleme yüklemenizi öneriyorum arkadaşlar. Eğer telefonunuzda sorun, sıkıntı varsa mutlaka bu güncellemeyi yükleyin. Yazılım güncellemeyi yükledikten sonra herhangi bir modem değişikliği yaşanmadı ama telefonunuz içerisindeki Wi-Fi bağlantı kopması veya internet bağlantı kopması yaşanıyorsa bu güncellemeden sonra mutlaka bu düzeltmelerle beraber bu sorunlar da giderilmiştir. Özellikle iPhone on dört Plus kullanıcıları pil performansından bayağı bir şikayetçilerdi ve pil konusunda da iyileştirmeler var. Hızlı bir şekilde pil konusuna gelelim. Şu andan itibaren pil sağlığım yüzde yüz arkadaşlar, bilginiz olsun ve telefonum sürekli yüzde seksenden sonra şarjdan çıkartıyorum. Ortalama olarak günlük aldığım ekran performansı dokuz saat veya dokuz buçuk saatlik bir ekran performansında aldığımı söyleyebilirim. Şuraya baktığımızda ise şu anda yüzde seksenden sonra, yani yüzde seksenden sonra şarjdan çıkarttığım andan itibaren sekiz saatlik bir ekran performansı almışım. Burada dokuz saatlik bir ekran performansı almışım ve dokuz saat dokuz buçuk saatlik bir ekran performansı almışım. Son zamanlarda on saat on bir saatlik bir ekran performansı alıyordum ama son güncellemeden sonra dokuz saatlik bir ekran performansına düştüğünü söyleyebilirim. Giderilen sorunlardan bir tanesi Siri. Bazı modellerde Siri hemen hemen hiç çalışmıyordu ve bu güncellemeden sonra Siri'de düzeltmeler geldi. Gelin birlikte bir deneyelim. Siri çalışıyor mu çalışmıyor mu birlikte bir kontrol edelim. Hey Siri, ne yapıyorsun? Görmüş olduğunuz gibi Siri hemen aktif şekilde devreye girmeye başladı. Eğer bu güncellemeden sonra Siri'niz çalışmıyorsa bu güncellemeden sonra mutlaka Siri düzeltilecektir. Giderilen sorunlardan bir tanesi tema duvar kağıtları. Tema duvar kağıtlarını sağa hızlı bir şekilde kaydırdığınızda ise bunlar karanlık bir şekilde gösteriliyordu. Hemen yüklenmiyordu ve şu andan itibaren bu sorun tamamen giderildiğini söyleyebilirim. Hızlıca kaydırdığınızda tüm temalar aktif bir şekilde görünüyor. Hızlıca Geekbench skor puanlarına geçmek istiyorum. Geekbench skor puanlarına baktığımızda ise tekli skor puanı bin sekiz yüz yetmiş iki, çoklu skor puanına baktığımızda ise beş bin dört yüz elli dört olarak güncellenmiş.
iPhone on dört Pro Max üzerinde ilk defa iOS on altı yazılım güncellemenin testini gerçekleştirdiğim için sadece Geekbench Score puanına ait bir test performansı bulunuyor. Daha önceki test performansıyla kıyaslama yaptığımızda ise ortalama olarak iOS on altı nokta altı bir yazılım güncellemesi biraz daha yüksek olduğunu söyleyebilirim. Aslında bizler iOS on yedi yazılım güncellemesine odaklanırken Apple bu yazılım güncellemeyi gönderdi ve tabii ki de iOS on yedi yazılım güncellemesine geçecek olan arkadaşlarımız için bu yazılım güncellemeyi de yüklemenizi öneriyorum. Çünkü en azından telefonunuzun içerisindeki bazı hata ve sorunlar iOS on yedi yazılım güncellemesine taşımamış olursunuz. iOS on yedi yazılım güncellemesi on iki Eylül Salı günü yayınlanacaktır. Tahminen on iki Eylül akşamından itibaren birçok kişi iOS on yedi yazılım güncellemesini kullanabilecek veya Apple belki bir hafta sonra da bu yazılım güncellemeyi yayınlanabilir. Ama her sene olduğu gibi hemen etkinlikten sonra bu yazılım güncellemeyi yayına vermeye başlıyorlar. Sizler hangi modeli kullanıyorsunuz ve hangi sorunlar yaşıyorsunuz? Yorumlar kısmında buluşalım. Bizlere destek olmak için videoyu beğenerek kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.